Mahkumlar ne zaman avluya çıkar?
Çıkarlar birazdan. Vakit geldi.
Avlu ne tarafta peki?
Hemen buranın arkasında. Ama seni göremez. Boşa ümitlenme.
Olsun. Burada olduğumu bilsin de.
Kartal. Bunlar seni rahat bırakmayacak abi. Boş ver, yapacak bir şey yok. Geri durmayacaksın yani. Ben de dur diyemem zaten. Ama dikkatli ol. Hem bak bir oğlum varmış. Onu düşün. Ha?
Ne yaptın Oktay? Tamam değil mi Kartal'ın işi?
Tamam. Sıkıntı yok.
Hayrola? Sesin bozuk akorttan geliyor. Bir sorun mu var?
Yok bir şey. Sana öyle gelmiştir.
İyi tamam, sonra konuşuruz. Hadi bakalım Kartal Efendi. Kayınpederinle beraber hatta Tahtalıköy'e bir iki, bir iki.
Geldiğin gibi defol git buradan.
Öyle bir niyetim olsaydı hiç gelmezdim.
Ailemden ve kızımdan uzak dur Oktay.
Ailen? Sen neden bahsediyorsun?
Yıkıntılarından kurduğum bir aileyi şimdi bozmana izin vermeyeceğim. Defol git buradan. Yoksa
Yoksa ne? Ne yaparsın?
neler yapabileceğimi tahmin bile edemezsin.
E buradan başlasaydın ya. Niye sustun müdürün odasında?
Burcu'nun rezil olmasını istemedim. Yoksa mecbur kalırsam yaparım.
Uyan artık ya Hakan. Uyan. Rüya bitti.
Bana ait olanı almaya geldim.
Önce beni çiğnemen gerek.
İnan gözümü bile kırpmam.
Son kez söylüyorum Oktay. Kızımdan da karımdan da uzak dur.
Burcu'nun babası benim.
Onu ben yetiştirdim. O benim kızım.
Baba?
Efendim?
Efendim?
Hüma Hanım?
Abime bir şey mi oldu?
Gözünüz aydın, Aziz Bey uyandı.
Abim uyandı mı?
Hop, hadi bakalım. Ayakkabılarımızı çıkaralım şimdi çamur olmasın. Vay koçum benim. Aferin, sen çıkaracak mısın onları?
Anne.
Daha gelmemiştir o ya.
Biz de gidelim Kartal babama.
Sen çok mu özledin Kartal babanı?
Evet.
Ha?
Gidelim.
Şimdi Kartal babanın yanına gidemeyiz ama... Bak istersen fotoğraflarına bakarız ha. Sonra da gider dondurma yeriz. Ha?
Tamam.
Gel bakalım şimdi. Neredeymiş fotoğraflar? Bakalım şimdi. Şöyle telefonumuzu çıkartalım. Bak.
Bakayım.
Baban.
Aa, ama çocuk o.
Ya o da bir zamanlar çocuktu oğlum. Senin gibi. Küçücüktü. Bak bu kadardı bak. Bak bu kadar.
Evet.
O da babasını kaybettiğinde aynı senin kadardı böyle.
Babam Kartal yok mu fotoğrafı?
Oh be oğlum ben ne yapacağım seninle böyle ya. Dur bakalım. Bak.
Aa, Kartal babam.
Kartal baban ya.
Vay be. Balonlara bakın. Kim iki gönderdi lan bunları?
Seni.